Nazi karanlığından çıkıp bir ikon haline gelen Volkswagen Beetle, dünyada en çok bilinen araba modellerinden biri oldu. Üretime başlanılan bin dokuz yüz otuz sekiz yılından üretimi sonlandırılan iki bin on dokuz yılına kadar yirmi üç milyondan fazla Beetle satıldı ve en uzun süre üretilen araba modeli oldu. Gelin bu videoda bu tuhaf görünümlü küçük Alman arabasının başarısının arkasındaki sırları öğrenelim. Volkswagen Beetle'ı tasarlatıp hayata geçiren Hitler'den başkası değildi. Hitler, Henry Ford ve Model T'nin Amerika'daki başarısından çok etkilenmişti. Almanya'nın da Model T gibi ekonomik, dayanıklı, halkın arabası olabilecek bir arabaya sahip olmasını istiyordu. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda otomobil teknolojisine sahip olmak devletler için en önemli gelişmişlik göstergelerinden biriydi. Nazi Almanyası bu güce sahip olduğunu dünyaya göstermeliydi. Hitler bu arabayı tasarlama görevini bugünkü Porsche markasını kuracak olan Nazi Partisi üyesi Ferdinand Porsche'ye verdi. bin dokuz yüzlü yılların başlarında araba yarışları oldukça popülerdi. Araba yarışlarının büyüsüne kapılan Ferdinand, yarış arabası tasarımcısı, aynı zamanda pilotuydu. Ferdinand ilk arabasını bin dokuz yüz yılında üretti. İki elektrik motoruyla hareket eden elektrikli bir arabaydı. Araç bir yarış arabası değildi ancak Ferdinand'ın parlak ve özgün mühendislik zekasını kanıtlamıştı. Avusturya'dan Almanya'ya taşınıp kamyon üreten Daimler şirketinde mühendis olarak çalışan Ferdinand'ın sıra dışı fikirleri şirkettekiler tarafından tuhaf bulunuyordu. Bu şekilde daha fazla çalışamayacağını anlayan Ferdinand istifa etti ve ilginç fikirlerini hayata geçirebileceği kendi bağımsız tasarım ekibini kurdu. İşte bu nedenlerden dolayı Hitler, halkın arabasını tasarlama görevini sıra dışı fikirlere sahip olan Ferdinand Porsche'ye vermişti. bin dokuz yüz otuz üç yılında Hitler ve Ferdinand bir toplantı yaptı. Hitler nasıl bir araba istediğini çok iyi biliyordu. Ferdinand'dan küçük, dayanıklı, özellikle işçi sınıfının satın alabileceği ucuz bir araba tasarlamasını istedi. Ferdinand bir yıl önce tasarlayıp üç adet üretilen Tip otuz iki adını verdiği bu arabayı önerdi. Hitler etkilenmişti. Hatta ikinci toplantıda arabada yapılmasını istediği yenilikleri göstermek için kendi çizdiği eskizleri hazırlayacaktı. Hitler arabanın bir böcek görünümüne sahip olmasını istiyordu. Bunun için doğaya bakmanız yeterli diye talimat verecekti. Yenilenmiş araca Volkswagen Tip bir adı verildi. Volkswagen Almanca'da halkın arabası anlamına geliyordu. Halk arasında ise arabaya böcek anlamına gelen Käfer deniliyordu.
İngilizce'de ise gene böcek anlamına gelen Beetle ismi verilirken ülkemizde ise kaplumbağa ve tosbağa lakabı verilecekti. Araç en az miktarda saç metal kullanılması için bu yuvarlak hatlara sahipti. O dönemdeki yaygın kullanımın aksine dört silindirli yirmi beş beygirlik motor aracın arkasına yerleştirilmişti. Bir diğer büyük yenilik ise motorun su soğutmalı değil hava soğutmalı olmasıydı. Hitler bunu özellikle talep etmişti. Çünkü herkes bir garaja sahip değildi ve soğuk kış aylarında radyatördeki suyun donmasından dolayı arabayı çalıştırmak büyük sorun haline geliyordu. Hava soğutmalı motor bu sorunu ortadan kaldırmıştı. Araç iki kapılıydı, iki yetişkin ve üç çocuk taşıma kapasitesine sahipti. yüz kilometre hıza ulaşabiliyorken yüz kilometrede yedi litre yakıt tüketiyordu. Pazardaki diğer araçlara göre oldukça verimliydi. Yapılan bütün testlerden sonra araba seri üretim için hazırdı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında fabrika inşa edildi ve üretim başladı. iki yüz civarında araba üretilmişti. Ancak İkinci Dünya Savaşı çoktan başlamıştı. Hitler sivil araba üretimini durdurdu ve ordu için askeri araç üretme talimatı verdi. Fabrika savaşın sonuna kadar tip birden dönüştürülen Kübelwagen ve Schwimmwagen adı verilen bu iki askeri aracı üretti. Ayrıca uçak ve roket parçaları da üretiliyordu. Bu nedenle fabrika müttefikler tarafından bombalandı. bin dokuz yüz kırk dörtte dörtte üçü kullanılamaz hale geldi. Savaştan sonra Batı Almanya'yı işgal eden İngiltere'nin bölgede kişisel taşıma için kullanılabilecek araçlara ihtiyacı vardı. Volkswagen fabrikasını tekrar üretim yapabilir hale getirmeye karar verdiler. Fabrika yeniden inşa edildi ve üretime başlandı. bin dokuz yüz kırk altının sonlarında ilk yılda yedi bin beş yüz araç üretim bandından çıktı. Hitler'in halkın arabası yollardaydı. İngilizler bu tuhaf görünümlü arabanın otomobil pazarında etki yapamayacağını düşündüler ve fabrikanın yönetimini Almanlara geri verdiler. Savaştan sonra Alman ekonomisi tamamen çökmüştü. Ekonomilerini yeniden inşa etmek için Volkswagen'ın kilit taşı olacağının farkındaydılar. Kamyon üretimi yapan Opel şirketinde baş mühendis olan Heinz Nordhoff şirketin başına getirildi. Nordhoff, Ford ve Model T'yi örnek alıp tek model politikasını uygulamaya karar verdi. Üretim bandında sadece Beetle modeli üretilecekti. Üretimi çabuk şekilde hızlandırmayı başaran şirketin verdiği karar başarıya ulaşacaktı. Savaştan dört yıl sonra bin dokuz yüz kırk dokuz yılında şirket ülkenin toplam sanayi üretiminin yüzde kırk beşini üretir hale gelmişti.
Şirketin uluslararası pazara açılma zamanı gelmişti. bin dokuz yüz ellilerde Beetle Avrupa, Amerika ve Afrika'ya ihracat edilmeye başlandı. Beetle'ın başarısındaki bu sır pazardaki büyük ve gösterişli arabalardan farklı olmasında yatıyordu. Araç küçük, basit ve dayanıklıydı. Bozulması zordu. Bir alet çantasına sahip sürücülerin tamir edebileceği kadar basit tasarlanmıştı. Şirket yayınladığı reklamlarda arabamızın nasıl göründüğünü değil, işlevselliğini önemsiyoruz diye bu özellikleri ön plana çıkaracaktı. bin dokuz yüz elli dört yılına geldiğimizde bir milyondan fazla Beetle üretim bandından çıkmıştı. bin dokuz yüz elli beş yılında Amerikan pazarına giren Beetle için hava soğutmalı motor büyük avantaj olacaktı. Diğer Amerikan arabalarının antifrizlerindeki su sıcak yaz aylarında kaynayıp soğuk kış aylarında donarak sürücülere büyük zorluk yaşatırken Beetle'a sahip sürücüler araçlarını bu koşullarda sorunsuz çalıştırabiliyordu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda birçok Hollywood filminde boy gösteren Beetle bir kült haline gelecekti. Özellikle hippilerin tercih ettiği araba farklı bir yaşam tarzına sahip olmanın sembolü haline gelmişti. Bir ikon haline gelen Beetle'ın Amerika'daki satışları zirve yapacaktı. Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte on sekiz milyondan fazla satılan Beetle, on altı buçuk milyon satılan Ford Model T'nin kırk yıllık rekorunu kırdı ve dünyada en çok satılan araba modeli oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Almanya'da son Beetle üretilmesine rağmen Meksika ve Brezilya'daki Volkswagen fabrikalarında iki bin üç yılına kadar üretilmeye devam edecekti. Hala dünyada en fazla üretilen dört araba modelinden biri olan Beetle'ın büyük başarısı, Almanya'nın savaş sonrası küllerinden doğmasına yardım ederken Volkswagen'ı bugünkü en büyük otomobil üreticilerinden biri yaptı. Bu tarz videoların devamını görmek isterseniz videoyu beğenerek kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.